Merhaba.
Bu sefer fark edemediniz ikiniz de başladığımı değil mi? Merhaba.
Merhaba.
Saçlar başlar dağılmış. Ne oldu böyle? Ne oldu? Ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Elif'le Lera dans için gerdirme hareketleri yaptılar değil mi? Elif birazcık çalıştı böyle. Nasıl, nasıl yapıyordunuz onu, böyle oturup bacakları yüz seksen derece açıyor muydunuz?
Evet, biz böyle açıyoruz, kolay yap.
Böyle kurba, ha, kurbağa gibi yapıyorsunuz.
Kova arkada ve, ve böyle ayak yukarıda.
Arkada birleştiriyorsunuz. Böyle kaldırıyorsunuz ayağı değil mi? Böyle gerdiriyorsunuz.
Hayır, böyle değil.
Nasıl? Göster bakayım orada.
Yukarıda.
Göster bakayım orada. Sen oraya kaldır. Oo, evet anladım.
Oraya.
Neden? Çünkü arkadaşlar önümüzdeki sezonda Elif inşallah tek başına bir gösteri yapacak değil mi?
Evet.
Tek başına bir dans gösterisi yapacak. Bakalım. Bakalım. Peki şimdi ne yapacağız?
Biliyorum.
Bilmiyorsun. Az önce görmedin mi elimde ne getirdim sana? Görmedin mi? Dur ben göstereyim. Sen bunu biliyor musun?
Aa, evet.
Ne bu?
En büyük balon.
En büyük balon. Aç bakayım. Ama bu balonu bu sefer ne yapacağız biliyor musun? Çıkarsana Lera şunu. Ne yapacağız?
Ben biliyorum.
Arkadaşlar o balonun içini su dolduracağız.
Wow.
Böyle kocaman devasa bir su olacak içi. İstiyor musun?
Evet.
Al bakalım.
Sa
Geçen sene biz bunun bir küçüğünü doldurmuştuk su, hatırlıyor musun? Bunlardan doldurmuştuk içini su. Şimdi daha büyüğünü dolduracağız.
hmm.
Şimdi istersen önce bunlardan dolduralım. Onun için doldurup içine gireceğiz.
Evet.
<laughs> Belki duymayacak ama <laughs> fark ettin hemen. Evet.
İçine
Evet. Çok güzel olmaz mı? Bak. Tut bakayım Lera. Tut şunu aç bakalım. Aç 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 aç.
ee, biz burada galiba zorlanacağız.
Bak bak bak. Aa, biz daha önce bunu denemiştik arkadaşlar ama
Oo evet.
<laughs>
Çok zor.
e, o zaman o zaman becerememiştik işin doğrusu. Zor derken yani sanki zor olup da becermedik. Beceremedik yani. Kaldı öyle, yarım kaldı. Ama bu sefer yapacağız, gireceğiz içine. Hadi bakalım çıkar ayaklarını, dışarı çıkalım. Elif gel de şunu alalım ortaya. Duymadın mı?
Ben hangisine gireceğim?
E, hepsini deneriz. Bence önce şunları bir şişirelim bence. Bir görelim bakalım hangisi en büyük. Yani yeşil en büyük olduğu kesin bir kere. Şuradan şöyle. Patlarsa korkmak yok. Oo, benim tahminimden fazla şişti ha Elif. He? O. Acaba <laughs> altta bir tane diken miken mi vardı? He? Diken miken mi vardı da böyle patladı bu?
Hadi mavi bakalım.
Bir de maviye bakalım. He? Yok canım onlardan. Bence çok şişti, onun için patladı.
Yo yo şişir şişir. Tamam tamam. Salma ama. Salmasan bırak şimdi.
Galiba bana göre.
Sen buna girebilir misin sence? Sen geçen sene girebilmiş miydin içine? Hatırlıyor musun?
Hayır.
Ben de hatırlamıyorum.
Böyle.
Aa bak bu yeşil şimdi çok şişecek işte. Çok sıcak hava geliyor içinden bak. Gel gel bak.
Çok teşekkür.
Yok. Bence var ya bunun altına biz bir şey koymamız lazım. Altına başka bir havuz koyalım. Yerden diken miken olursa patlamasın.
Tamam, tamam.
Yeter bence yeter. <laughs> Lera ne yaptın? Sakın yere salma. Aslında daha yer var gibi değil mi?
Ve çok yumuşak.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sanki daha şişecek gibi Lera. Değil mi? Bence biraz daha şişirebilirsin. Bence biraz... Evet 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 biraz daha biraz daha biraz daha biraz daha biraz daha. Biraz daha biraz daha biraz daha biraz daha biraz daha. Biraz daha. Bence tamam. Bence tamam. Tamam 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 tamam. Ben korktum artık.
Ben buraya galiba gireceğim.
Buna girebileceksin sanki. Bana da öyle geliyor Elif. Ha?
Anne.
Bayağı bir şişti ya Lera. Bir, yani Elif'ten daha uzun oldu kesin. Dur ben buraya bir tane havuz getireyim. Bir havuz koyalım yere. Onun üzerinde yapalım biz bu işi.
Evet, ben bunu indireceğim.
Tamam. Kedicik. Çok sıcak, evet.
Aa!
<laughs> Dikkat et. Ver, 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 ver. Çakar.
Evet, şaka. Ben altından tutacağım.
Kocaman, kocaman balon.
Evet.
Şimdi küçük, küçük, küçük. Hazır.
Abi.
Yavaş yavaş yavaş. Yalnız bunu yeniden şişirmemiz lazım ha.
Evet.
Dikenlere yaklaşmayalım, dikenlere yaklaşmayalım. O masayı biraz daha kenara alalım. Gölgeye bunu koyalım bence. Ek şimdi üstüne koysak ne olacak canım bunu? Bence sen çekil orada. Hiç, <laughs> ha, hiç rahatını bozuyor mu bakar mısın? Ya gitsene oraya. Bak. Çekil. Çekil Elif dur bir saniye. Heh.
Çekilin yoldan, çekilin yoldan.
Tamam. Bence bunu birazcık şişirelim mi?
Olur.
Bak.
Dur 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 biraz daha biraz daha. Yeter mi?
Yeter.
Su, suyu açalım diyor anne Elif. Ee, tamam hadi aç gel.
Ben açalım.
Gel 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 gel. Şu taraftan geç.
Çok sıcak.
Şöyle şöyle geç. E şimdi hortumdaki su geliyor da onun için çok sıcak. Hortumdaki su aksın şöyle biraz. Heh. E tamam hadi sen mayo giy gel.
Çok sıcak su.
Sizin çok sıcak değil artık, biraz serinledi. İyi mi?
Tamam tamam tamam.
İyi mi? Pardon anlamıyorum. Ne demek tamam? Dur demek mi? Pardon. Ben bilmediğim için tam olarak Türkçeyi anlayamadım ne dediğini. Al. Hayır buradan al. Orayı kapatma. Orayı kapatma al. Dokunmayacağım, yapmayacağım ya. Elif yapma yapma kızım, niye yapıyorsun?
Sıcak.
Ha, bak orada bak kim var. Bak bak yapacaksan onu yap. Bak bak. <laughs> Nasıl yakalandı? Hayır bende kamera var. Elif yapma kızım yapma.
Sen yapacaksın.
Hadi. Hadi gel gel. Biz şimdi sen bunları bırak gel. Getir hortumu. Getir hortumu. Al bakalım. Şişirelim burada. Biraz daha çek çek çek. Hadi bakayım ne kadar gücüm var bir göreyim. Çek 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 çek. Heh. Atla şimdi havuzun içine.
Atladım.
Bakayım. Böyle mi sence daha kolay olacaklara? Bence şişmek daha kolay olacak. Tamam hadi bakalım. Tut bakalım. Ha, ucundan şunu tut da açalım. Ağzını açalım. Heh. Evet. Elif gel bakalım.
Tamam. Uf, nasıl geliyorsun?
Hadi. Çıkabilecek mi daha yukarıya? <laughs> Arkadaşlar bu sefer bu sefer başardık. Elif içine girmeyi başardı. Çok güzel görünüyorsun ama. Rahat mısın? Sıkıyor mu yoksa?
Sıkmıyor.
O moda olsun diye mi kollarından bir tanesi açık? <laughs> Yoksa <laughs> moda diye mi yoksa e, onu da koyacağız mı içine?
Moda. Moda.
Biraz daha su şişsin, ondan sonra onu da koyacağız.
Bilmiyorum.
<laughs> Şu anda kendi kendine doluyor. <laughs> Çok iyi. Lop lop lop. <laughs> Lop lop lop.
Hayır. Hayır.
<laughs> E bu ne zaman dolar ki? Bu akşama kadar dolmaz burada.
Birlik yok.
He?
Birlik yok.
Nasıl? Delik mi? Yok canım, ne deliği? Bir yerden su akmıyor. O demin kaçan sular. Başka su yok. Harika görünüyorsun ama Elif. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Demin şişirdiğimiz için e, birazcık şey yaptı. Gevşedi sağından solundan. Şu an onun için rahat. Biraz daha rahat girdi. Çok rahat girdi arkadaşlar bu sefer. Hiç zorlanmadık değil mi?
Evet. Sen rahat.
Elifciğim iyi misin?
Evet.
Aslında şu büyük hortumdan, e, kuyu suyundan koysak içine rup dolarsın hemen.
İyi de sanki hiç su gelmiyor gibi ya. Su gelmiyor mu acaba? Su gelmiyor tabii ya. O kadar boşu boşuna beklemişiz ya. Su gelmiyormuş meğersem. Şimdi doluyor. Nasılsın?
Gel.
<laughs> Bak doluyorsun, biraz şişti.
Aa. Aa.
Ben de istiyorum ya girmek.
Aa, git. Aa.
<laughs> Çok güzel görünüyor Elif. <laughs> Çok iyi. Nasıl içi merak ediyorum Elif. Baksana. <laughs> Kaydı. Artık içinde Elif kontrolü kaybetti. <laughs> Çok iyi. Seni yatırabilirim bak böyle Elif bak. Hop!
Çok büyük oldu.
Hop! Çok büyük oldu. Gerçekten çok büyük oldu artık.
Yine acı bu da.
Bu şimdi doldukça gerdiriyor burasını, biliyor musun? Sen bana bırak, bana bırak.
Yeah, oh, çok kolay.
Heh, böyle böyle rahat değil mi?
Ee,
Bakayım bu boynu burası şey olmuş bak, iz bırakmış.
Tamam.
Salamam salamam. Şimdi saldığım zaman artık gerdiriyor bu, anladın mı? Çünkü doldukça, su doldukça gerdiriyor. Aa, gösteremedim. <laughs> Arkadaşlar gösteremedim, su gitti. Patla, patladı birden. <laughs> Kurtarın Elif'i, kurtarın. <laughs> Dur dur ben hayır hayır ben makasa gerek yok. Ben şöyle elimle koparayım. Al Lera sen kamerayı. Patladığı anı gösteremedim ya. <laughs> Oo, arkadaşlar kameranın azizliğine uğradım arkadaşlar. Tam patladığı anda kamera gitti. Geldiğinde de biz gittik. Nasıldı?
Güzel.
Çok güzel değil mi? Ben de istiyorum. Hepsi bu kadar ha?
Evet. Baba patla.
Ama Elif, ama ilk defa e, şey yaptık. İlk defa başardık. İçine girmeyi balonun.
Yok.
Dur dur yapma yapma. Hayır, kızım soğuk, elimde kamera var babacığım, yapma bak.
Hayır, ben şimdi kalırım.
Ama olmuyor işte, kamera olduğu için düşme tehlikesi var her an. Babacığım düşme tehlikesi var diyorum sana. Yapma diyorum sana böyle şeyler. Sen niye bana yapıyorsun bunu? He?
Sultan Pes!
Pes.
Sultan Pes!
Yapmayacaksın. Söz mü?
Evet.
Bak tamam değil mi?
Evet. Ve
Hadi şu mavi balonu alsana, onu da şişirelim. Suyla şişirelim onu da.
Tamam. Ben oraya gireceğim.
Evet ama o biraz daha dardır, ben sana söyleyeyim.
Bakalım.
Dur. O ne? Nereden buldun onu?
Bu benim balon.
Nerede? O, o, o. Bizim eski büyük balonlardan bulmuş anne.
En büyük.
Evet. Ben onu saklıyordum daha sonrası için.
Ama bu benim.
Sen mi gireceksin ona da?
Evet.
Ben ne zaman gireceğim? Ben kendime istiyorum. Aa, ama Elif pes değil mi?
Ben.
Pardon.
Bizim, bizim şaka.
Pardon sen yapmıyordun. Getir. Getir. Getir.
Abu, buraya ben gireceğim.
<laughs> Sen buna giremezsin ki Elif.
Bakalım.
Bu bu çok küçük kızım. Ötekinlere bakınca bu çok küçük. Tut bakayım. Tut. Aç, aç ağzını tamam.
Bakalım. Bakalım nasıl.
Hop. Gel gel şuna bak.
Ben gireceğim.
O çok güzel.
Otur baba.
Ana ana in oradan. Gördün mü? Patla, patlatacak bu.
Elif otur.
Elif. Ama her an patlayabilir, ben sana söyleyeyim. Bayağı bir şişti. Öyle ayağınla çıkarsan kesin patlar. Ama evet. Öyle. Lera sen bunu tutabilir misin?
Tabii ki.
Ben oturuyorum.
Ver. Oturabilirsin. Patlamaz hemen de. Öyle oynayabilirsin. Biraz oynarsan patlayabilir. Her an. Geçen sene böyle bir tane patlatmıştık, hatırlıyor musun?
Evet.
Hatırlıyor musunuz eski evdeyken?
Küçükler.
He?
Küçükler.
Ha bundan da işte o. Daha küçük değildi. Bundan da o. Ama onu nasıl patlattın biliyor musun? Sen ayağınla bastığın için o zaman patladı. Normalde belki biraz daha şişerdi o.
Dur, dur, dur. Ben ayakla.
Aa patlar, patlar kızım patlar. Babacığım patlar o zaman. Dur biraz daha şişsin bakayım, merak ediyorum ne kadar şişecek. Öyle bastığın anda patlar o.
Bak ya bak.
Oturursan patlamaz ama. Otur bakayım onun üzerinde ne kadar durabileceksin. Sallan. Evet otur bakayım. Heh. De, tık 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 tık.
Say kaçtı.
Oo, öyle patlamayacak. Böyle patlamayacak. Bayağı şişti ama. Daha hala yeri var ya, baksana. Hala daha yumuşak yani, öyle çok şey değil. Sert değil. Öyle Elif. Onun üzerinden, onun üzerine popo, popoyla ama otur, tamam mı? Ayağınla değil de popoyla. Yapabilir misin? Anladın mı ne dediğimi? Hadi. Evet öyle.
Bilmiyorum.
<laughs> Bak şöyle ben sana yaklaştırayım bak bunu. Oo bayağı büyümüş bu ya Elif. Hadi. Çık. Evet, he, he, öyle öyle. At kendini şimdi aşağıya. <laughs> Olmadı ki öyle. Sen e, ayağınla atlamak istiyorsun. Sen böyle lop diye oturacaksın benim oturduğum gibi böyle. Hadi.
Bilmiyorum. Böyle mi?
Evet aynen öyle işte.
Böyle?
Evet. Oh, çok güzel işte. Aynen öyle. Harika. <laughs> Çok şişti yalnız ha. Benim tahminimden daha çok şişti. Az önceki yeşil balon, balondan fazla şişti şu anda bu. Evet. Sadece yeşil balon neden patladı? Ee, biz gerdirdik Elif. Böyle koluyla, dirseğiyle, ayağıyla yaptı. Onun için erken patladı o. Normalde bu daha fazla şişerdi.
<laughs> Harika. Bakayım şöyle. Dur dur. Oh, <laughs> çok güzel be. Ki, ben size bir şey söyleyeyim mi? Aslında bunu büyük havuzda şişireceğim böyle balonu. Büyük, büyük havuzda şişireceğim. Atacaksın içine orada. Hatta bağlayacaksın şuradan, kendisi şişsin.
Evet.
Değil mi? Buradan bağlayacaksın ağzından.
Ben patat diyordum.
Isır ısır.
Gerçekten.
Isır bakayım. <laughs> Isıramazsın ki kızım, nasıl ısıracaksın onu?
Ben sana göstereyim.
<laughs> Tamam tamam vazgeçtim. Hala bunun çok yeri var. Ben sana öyle patlar, öyle patlar. Hala bunun çok yeri var. Düşersin kızım bir de bak. Sallanıyor ya şu anda, düşersin bir de.
Patlamadı.
Patlamadı. Yuvarla bakayım bunu o taraftan bu tarafa. Arkasına geç oraya.
Her
Geç. Evet böyle. <laughs> Çok güzel ya. Keşke büyük havuzda şişirseydik. Yarın büyük havuzda da şişirelim böyle balon.
Güzel fikir.
Hayır, bu hortumu götürelim oraya. Şuradan bağlayalım ağzından, atalım havuzun içine. Havuzun içinde kendi kendine öyle şişsin. Orada çok güzel oynanır havuzun içinde bununla. Çünkü bu batmaz benim tahminimce. Suyun içinde böyle yüzer ortada.
Bilmiyorum. Yapar ya de, de, le, le, ya da rasa çok değişik olur.
Çok güzel ya. Gerçekten çok güzel oldu. Benim çok hoşuma gitti.
Ben buraya gireceğim mi?
Yeşil, buna giremezsin ki kızım. Nasıl gireceğim buna? Giremezsin çünkü ağzı bunun çok dar. Değil mi Lera?
Evet.
Girebilir mi? Giremezsin bunun içine.
Küçük.
Yani sanki burası geniş gibi ama ağzı çok dar. Ağzı tutsana, bir, bırak, bir bıraksana Lera bana. Tut tut bir ucundan. Tut. Hayır şeyi tut. Balonu tut, çeke, açalım bakalım ağzını. Balonu tut.
Bakalım.
Heh. Giremezsin. Yok giremezsin Elif.
Su çok gitti.
Su çok gitti. Çok güzel oldu balon yalnız. Şu iş...
Ben buna gireceğim.
Ona anne girecekmiş. Anne kendisi için getirmiş onu.
Aslında değil ben.
O zaman önce senin girmen lazım.
Tamam.
Tamam. Hadi onu şişirelim o zaman. Bunu şişirelim Lera. Şey getirsene. Balonu bir şişirelim. Görelim bakalım bu ne kadar şişiyor. Ondan sonra da patlatacaksın şimdi. O zaten bayağı bir şişti artık Elif. Hadi zıpla bakayım üstüne. Oo, ben dedim sana patlayacak diye. Ben dedim bak patlayacak diye, gördün mü, patladı.
Evet. Patladı. Tamam.
Önce bir havayla şişirelim de kızım. Ne kadar şiştiğini görelim. Aman salma. Salarsan direkt patlar. Yalnız sanki böyle birazcık şey gibiler ha. Plastiği biraz kötü gibi. Delikli delikli vallahi. Sakat, ben sana söyleyeyim.
Şu anda yeşilden daha büyük.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Bu haliyle yeşilden daha büyük Lera.
İşin atıyorlar ama.
Oo, daha da çok yeri var ha.
Niye?
Lera yeter mi yoksa be? Aslında daha şişirebilirsin de. Yine de korkuyorum. Hadi biraz daha şişir bakalım.
Elif.
Elif yapma kızım. Orada elektrik var kızım, ne yapıyorsun? Elektrik var ya orada.
Bizde de
Şu anda ne kadar bunun boyu? Bir buçuk var mıdır? Bir buçuk metre vardır. Şu anda iki metreye yakın. Oho, yeter be. Çok güzel oldu ama. Babacığım kapatma işte, suyu kapattım, oradan açıldı bir yerden, nereden açıldıysa. Yani bence yeter ya. Bence yeter ya bu kadar. Demek ki bu bu kadar şişiyor. Neredeyse zaten havuzun içini doldurdu baksana. Değil mi? Elif ıslat balonu, ıslat. Ama yavaşça ıslat ki bu tarafa gelmesin su. Tamam. Onun Lera havasını yavaş yavaş indirmemiz lazım. Bak. Hatta bir saniye. Böyle şişikken giremez mi Elif içine? Ya Elif, suyu bırak kızım. Bırak hortumu. Sen şimdi bak. Lera sen buradan tutacaksın. Ağzı aç, ağzını açacağız. Elif bir taraftan ayağını sokmaya çalışacak içine.
Sonra su.
Sonra da su koyacağız. Baksana. Ha, suymuş bu, tamam. A- aç aç. Ağzını ikimiz açacağız böyle. Karşılıklı ağzını açacağız. Tut hemen. Heh. Gir Elif içine bakayım. Sok ayağını. Sok sok sok. Öbür ayağını da sok. <laughs> Ne kadar kolay oldu. Elif içine tamamen girebilirsin. Başını çıkar başını. Şapkayı al.
Руки.
Onu, onu da çıkar Lera, onu da çıkar.
Элифчик, ручки.
İçine aslında tamamen girebilirdi biliyor musun? Bunu da elleri falan sokmak çok kolay olur. Baksana kolyesini bile çıkarmamışız. Deminkinde belki kolyesi patlattı. Hadi gir kızım. Sok. Hop. Tamam. Şimdi hava mı istiyorsun, su mu istiyorsun?
Su.
Su mu istiyorsun? Emin misin?
Evet.
İstersen havayla bir önce seni tam içine sokalım. Ondan sonra da suyla şişirelim.
Hadi hava.
Göster göster. Alo. Kapat kapat. Aa, gitti gitti. Bay bay. Yeniden.
Ne? Dur dur bir saniye. Bir saniye.
Ay, iyi baba. Çok güzel.
Böyle böyle dönmek nasıl?
Aa,
<laughs> Çok iyi. Kafa döndü mü?
evet.
He, bir daha beni ıslatacaksın mı?
Hayır.
He, bir daha beni ıslatacaksın mı? Söyle.
Hayır.
<laughs> Dur dur şimdi. Şimdi sana bir güzel bir sürprizim var. Bekle orada. Sürpriz geliyor. Hazır mısın sürprize?
Evet.
Bak şimdi sürpriz geliyor. Hop. Sürpriz. <laughs>
Ama döndüm ben.
Tamam, döndürmüyorum. Nasıl sürpriz?
Güzel.
Güzel mi? Şimdi açacağım, kafayı dışarı çıkaracağız.
Tamam.
Yoksa seni suyla doldurayım içinde öyle mi taşıyayım?
Очень красно.
Klas değil mi? Şöyle bir içine bakabilsem ama o zaman hava kaçacak. İçini göremiyorum. Sen şimdi bayağı su doldu mu içinde?
Evet. Hayır.
Az mı daha su?
Çok.
Çok mu?
Evet.
Sen yüzebiliyor musun?
Hayır.
<laughs> Şaka yaptım zaten. Nasıl yüzeceksin? Babacığım, şimdi e, deliği açacağız.
Ne?
Senin buradan kafanı hemen çıkarman lazım.
Tamam.
Hemen kafanı çıkaracaksın yukarıya. Hazır mısın? Çıkar. Çıkar, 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 çıkar. <laughs> Ay, kollarını çıkarmasan da olur. Kolların kalsa da olur. Tamam. Dur. <laughs> Nasıl?
Çok güzeldi.
Çok güzeldi değil mi? Ben de çok sevdim. Dolduralım mı?
Evet.
Hadi gir yat. Yat suyun içine. <laughs> Çok iyi. Aa!
Benim bebekler var.
<laughs> Bebekler mi var burada? Burası dolu mu? Yok, dolu değil ya. Ha? Dolu değil değil mi daha? Başardık ama sonunda suya girmeyi başardık Elif.
Evet. Bak dişler.
Bak ben sana dedim ya, plastikleri bak kötü, bak plastiği görüyor musun?
Evet. Onlar yıldızlar gibi.
Plastiğinde çok iş yok. Evet.
Ona yıldızlar koyuyorlar.
Yani annen girecekti bu balona, gene sana kaldı. Hadi arkadaşlara bay bay yapalım mı?
Evet.
Arkadaşlar bay bay. Görüşürüz. Bu balonu patlatmadık. Bu balonla yarın büyük havuzda yüzeceğiz.
Evet.
Dolduracağız içini su. Tamam mı? Su mu, su mu hava mı?
Sana da.
Hava. Suyu ötekilere dolduracağız. Bunun içine hava dolduracağız. Bununla oynayacaksın havuzda. Ondan sonra öbür mavi gibi havuzu da bu hortumu çekeceğiz. Bağlayacağız ağzından. Su, e, havuzun içinde dolacak o su.
Wow.
Aa, çok klas olacak. Onunla oynamak çok güzel olacak. Hadi arkadaşlar görüşürüz.
E ben oraya gireceğim sonra.
Ee, onun içine giremezsin de sen bunun içine girebilirsin. Orada. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Kocaman öpüyoruz sizi. Bay bay.
Bay bay. Ay.
Olmadı ama bayağı bir su dolmuş. Da var, daha hala var. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bye bye.
Kocaman öpüyoruz sizi. Bu sefer becerdik. Değil mi? <laughs>
Evet.
Elif, yoksa bunu denizde mi şişirsek bu şeyi, e, büyük balonu? He?
Ana, anası su.
Su değil, havayla şişireceğiz denizde büyük, büyük bu büyük balonu havayla şişireceğiz, denizde oynayacağız. Dur arkadaşlara soralım. Arkadaşlar denizde mi yapalım yoksa büyük havuzda mı yapalım bu dediğimizi? Siz nasıl istiyorsanız öyle yapalım. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Yazın yorumlara.
Evet.
Görüşürüz. Bay bay. Sizi çok seviyoruz. Öpüyoruz.